Merhaba arkadaşlar, bugün otomatik spleef yaptım ve abone sayım üç yüz olduğu için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi ee, nasıl çalışıyor? Otomatik spleef. Ops, biri buraya açık bırakmış. Otomatik spleef. Burayı kendisi yeniliyor ve biz tuşa bastığımızda oyun başlıyor. Burada e, spleef'e katıl, spleef'ten çık, scoreboard'u sıfırla ve başlat tuşu var. Şurada o da oynuyor ama hiç oyun kazanamadığı için kazananlar bu yerinde şu an gözükmüyor. Ee, onun dışında şurada minik yerler yaptım. Bu minik yerlerde de arkadaşlar böyle insanlar geliyor, spleef oynuyor. Daha ayarlamadım buranın özelliklerini tam ama e, üç yüz aboneye yeni ulaştığım için şey olsun istedim, hızlı yapmak istedim. Tuşa bir daha bastı birisi. Ops, e, game rule command block output false. Bu her zamanki gibi olmalı. Şimdi ne? Biz bu tuşa bastığımızda bizi e, geri ışınlıyor ama burayı nasıl yenileyeceğiz derseniz girme içeri. Girme içeri. Heh. Buna basıyoruz ve içerisi yenileniyor. Bu kadar basit. Aa, şimdi biz büyük spleef'e başlayacağız. Burası teke tekler için ama büyük spleef burada oynanıyor arkadaşlar. Ve ops ya, creative'de olduğumu unutuyorum. Normalde kırılmıyor da. Evet, oyunu başlatıyorum. Beni creative'den çıkartacak. Ee, o tamam, başlattım ben oyunu. Şimdi biraz laglı ama ama ben tuşa basabildim mi ki? Ha, başladı. Evet. Şimdi biraz lag var ve ilk başta böyle başlıyor o yüzden. İki tane şey veriyor sanırım bizi şey yapmak için. Ee, işte adı nedir? Ya, bitmemesi için. O da alsın. Dur dur, kazma al. Heh, başladı. Pekala. İstersen Skype'ını açabilirsin Bora. Dur dur, kazma altını, kazma. Skype açsın.
Ha, tamam.
Heh, tamam, hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım da Sarsar.
Evet.
Yani takma adım olarak. Dur, dur bir dakika.
Takma adı.
Ee, dur, bir dakika.
Bana bana çok yardım etti o bunu yaparken.
Ee, bir dakika.
Yani en azından build kısmında.
Serdar, Serdar dur. Serdar dur, lagdasın hala.
Tamam, şimdi devam ediyorum.
Ama skor kazanmak istiyorum. Aa!
Ha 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 ha.
Ya!
Şimdi o öldü, o gitti artık. Şimdi biz kaldık. Ve o da öldüğüne göre. Ha, o da öldüğü zaman ben kazanacağım. O niye ölmüyor? Bir dakika, bunlar niye ölmüyor? E ben niye ölmüyorsun? Sen düşmedin mi? Heh, öldü.
Şimdi öyle.
E, Creative'e geçmiş. <laughs> Peki şimdi şu neden orada boşluk end S R D T R yazıyor?
Pislik.
Bu sanırım bir e, Snapshot'ın bir bug'ı arkadaşlar. Tam olarak niye bilmiyorum. Ama oyun bitti, kazanan benim olduğumu söylüyor sonuçta. Ee, oyuna başlatmış bunlar sanırım. Oyunun başında kazmak e, pislik oluyor çünkü laglı yani. Kuran kişiye avantaj sağlıyor.
Bu arada Serdar, Serdar,
O yüzden ben bekliyorum onların başlamasını.
Serdar sen kreatifde misin yoksa?
Yok değilim. De buraya ya kazma altını lütfen bak. Sonra içeri dalıyor. İğrenç.
Ya!
Şunu bir öldüreyim de hemen. Aa, aa, hayır, hayır, pislikle kazanamazsın. Şimdilik laglı ama bizim internetimiz kötü olduğu için onun asıl sebebi aslında. Bizim...
Oğlum hemen dalmayın bana ya. Benim internetim çok çok bağ, yani internetim yavaş olduğundan çok bağlı.
Uuu.
Dalmayın hemen bana. Bir dakika, hemen dalmayın, hemen dalmayın.
Dur bekleyelim. Sen de dalma lütfen. Dalma bak. Aa.
<laughs> Bir dakika e, Serdar bekle, sen laglısın. Oo çok laglısın. Bekle Serdar.
Sen de çok laglısın yalnız.
Bekle. Ben sen geç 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 bir senin lagın geçsin.
Bizi yukarıdan izliyor bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oradan izleyebiliyoruz birbirimizi. Hadi şu işi bitirelim. Gel be, kaçmayı kes.
Ha tamam. Ha lag geçti. Hayır. Oğlum bir kez kazanayım ya. Heh.
E, yerleri kıramıyoruz gördüğünüz gibi. Aa, yine başlattılar oyunu çünkü burası yenilendi.
Kazanana kadar durmayacağım.
Ee, neden bu kadar laglı olduğunu <laughs> sorabilirsiniz. Çünkü bizim internetimiz açıkçası berbat, yani öyle diyeyim. Hem benim kurma internetim,
Ve e, ve ayrıca ne şu şuradaki sistemleri göstersen ya.
onların interneti nasıl bilmiyorum da benim kurduğum internet berbat.
Aa, ha split bas.
Sistemleri de göstereyim mi? Woo, evet.
Bekle bekle bir şey dursun. Ee, Serdar dur. Oha ha. Görünmezsin şu anda. O kadar lag var ki görünmez. Aa, kendim düştüm.
Hayır, sen bağırınca lag oluyor, ciddiyim.
Allah'ım. Tamam. Öldüm. Kar tependeyim.
Aa, hayır ya, inanmıyorum. Ben nasıl buna yeniliyorum ya ikide bir. Kazananlar. Orada kaç kez kazandığımız yazıyor kenarda. Ba- başlatmayın hemen. Hemen başlatma. Hemen başlatmayın. Tamam, sakin. Başlatmayın. Şimdi başka şeyler, devreleri göstereceğim. Durun.
Ben de bakacağım. Yani bu yüzden lag oluyor yani.
Ah, lanet olsun, yine başlattı. Niye başlatıyorsun?
Hamza neden?
Devre, devreleri göstereceğim. Oynama aşkıyla yanıp tutuşuyorlar ama büyük ihtimalle atılacaklar birazdan serverdan.
Kevin at. Hamza'yı at, ben başlatmadım.
Şuraya adımı yazayım şuraya, durun.
Bekle.
Neyse.
Bye bye. <laughs> Senin altını kazıyorum şu anda. Lan! Oha! Ne kadar bug'lı olduğunu görsen ağzın açık kalır.
Kaç.
Oğlum. Aa!
Gel buraya.
Aynen çok bug. Bir iki dakika bir dur. İki... Bak çok bug'lısın.
Asla.
İki dakika bir dur.
Bu numaraları eski Serdar ya.
Aa!
Ya kaçma ya.
Hayır. Uzaklaş benden. Uzaklaş bir.
Al.
Göreceğim.
Uzaklaştım.
Aa! Oo! Hayır, hadi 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 hadi. Aa! Hadi!
Hadi git. <gasps>
Hayır, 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 hayır. Ay küreğimi attı.
Küreyle attı.
Ay küreğimi attı.
Üzgünüm ama onu almam lazım.
Ama acıkıyorum ben. Aa! Geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin.
Aa pislik.
Aa!
İlk ben öldüğüm için o kurtuldu.
Evet. Ben kazandım.
<laughs> Birbirimize vuramıyoruz bu arada.
Hala.
Aa, tamam, bu sefer basmayın tuşa.
Evet. Tamam Hamza, basarsan yemin ediyorum atılırsın. O yüzden başla.
Peki şimdi sen de gel istersen Game Mode bir ol. Bak sakın devrelerle oynama, yedeğini almadım dünyanın henüz, ciddiyim.
Hamza devrelerle oynama.
Yedeğini almadım henüz. Ee,
İşte bu yüzden lag oluyor.
aynen, şu lag'ı yaratan şeyler bunlar arkadaşlar. Özellikle şu.
En çok, en çok, evet, en da en çok da şu.
Özellikle şu. Zaten bu olmasa hiçbir lag olmayacak da o olmak zorunda bu kadar büyük bir spleef istiyorsak. Ee, büyük yapmak istedim çünkü küçük spleef'leri yapıyor insanlar. Burada da küçüklerini koy. Bunlar henüz tam otomatik değil gördüğünüz gibi. Yani burada zaten burayı şeyi planlıyordum. Böyle kazananlar sayısına sayılmayacak. Çünkü burada herkes oynamıyor. Tek kişiye tek gibi. Burada oynayacaklar işte. Biri kazanacak. Ondan sonra öbürü diyecek ki ha kazandım deyip çıkacak ama yani aslında bir değeri olmayacak. Sadece kazanmış olacak. Yani teke tekte nasıl savaştıklarını görmek isterlerse buraya girip oynayabilecekler. Ee, elimiz niye bu kadar yavaş Ops, diye sorarsanız üzerimizde bir efekt var ve böylece e, blokları kıramıyoruz ama Creative'deyken tabii ki işlemiyor.
Ay. Tebrikler.
Ee, ondan sonra evet, bilgisayarınız iyiyse hiç lagsız olur, merak etmeyin. Zaten tek kişiyseniz tamamen lagsızsınız ama tek kişi olmanın anlamı yok. O yüzden e, LAN bağlantısı yaparsanız kendi evinizde başkasıyla çok iyi olur zaten o. Ama onun dışında internetten kuracağınız için serverları, e, internetiniz iyi olursa lagsız olur diyeyim.
Evet. Açıklama kısmına map'i koyacağız. Bir dakika.
Benim gibi kötü internetiniz olmazsa iyidir.
Yani map, map'i açıklama kısmına koyacağız.
Aynen, linkini tabii ki açıklama kısmına koyuyorum her zaman gibi.
Ve eğer gelecekte e, şunları geliştireceğim arkadaşlar. Yani şu mini, şu küçük olanları. Şu an geliştirmedim çünkü üç yüz aboneye yeni ulaştım. Daha tazeyken paylaşmak <laughs> istiyorum açıkçası.
Taze taze.
Ee, evet. Devreler o kadar sıcak ki yakıyor bazen etrafı.
<laughs> Ee, çok güzel.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler ve şimdilik hatta bir gün, e, bugünlük bu kadar.